Herkese merhaba, Türkiye ve Dünya Gündemi Podcast'ine hoş geldiniz. Bugün on bir Haziran iki bin yirmi beş, Çarşamba. Gündemdeki en sıcak gelişmeleri tek tek ele alacağız. Başlıyoruz. Son depremler ve güvenlik uyarısı sıfır altı yirmi altıda Manisa Soma'da iki, üç, ardından sıfır yedi sıfır dörtte Kütahya Simav'da iki, sıfır büyüklüğünde sarsıntılar meydana geldi. Kandilli Rasathanesi ve AFAD verilerine göre kaydedilen bu depremler, Çanakkale depremleri sonrası dikkatle takip ediliyor uzmanlar. Bunlar düşük büyüklükte fakat deprem kuşağında erken uyarı mesajı veriyor. Vatandaşlara artçı sarsıntılara karşı hazırlıklı olmaları öneriliyor. İstanbul'da planlı su kesintisi on dört saatlik etki İSKİ'nin bildirimiyle Bahçeli Evler, Esenler, Bağcılar ve Güngören ilçelerinde on bir Haziran on bir yirmi dört Müller saatlerinde on dört saatlik planlı su kesintisi yapılacağı duyuruldu. Kesintinin ana isale hattında vana değişimi, elektromekanik debimetre kurulumu ve altyapı yenilemesi kapsamında olduğu belirtildi. Kesinti sonrası suyun şebekeye ulaşması birkaç saat sürebileceği uyarısı yapıldı. Ekonomi gündemi, kira enflasyonu ve Merkez Bankası Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısı tamamlandı. Kira ve konut fiyatlarında arz-talep dengesinin sağlanması hedefleniyor. Kira enflasyonunda yavaşlama devam edecek denildi. T C M B'nin Para Politikası Kurulu Haziran ayı faiz kararını on dokuz Haziran Perşembe açıklayacağı duyuruldu. Tatilde kayıp savcı on üç saat sonra bulundu. Tekirdağ, Şarköy'de tatildeyken yürüyüşte kaybolan Cumhuriyet Savcısı Osman Bekmezci, kırk iki, e on üç saat sonra sağ salim bulundu. Bölge halkı polisi arayarak farkındalık sağlayınca e, savcı kırsal bir alanda ekiplerce bulundu. Sağlık durumu iyi. Ümit Özdağ'ın duruşması. Bugün Silivri'de Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın halkı kin ve düşmanlığa tahrik iddiasıyla yargılandığı davanın duruşması on bir Haziran on otuz Silivri Otint Asliye Ceza Mahkemesi'nde başladı. Özdağ, hukuki değil, siyasi bir dava olduğunu savunuyor. Yargılanan ben değil, Atatürk çizgisindeki Türk milliyetçiliğidir. İ B B bağlantılı yolsuzluk iddiası şüpheli iş insanı Kadir Gümüş, İ B B iştiraki A H A Ş'ye yönelik soruşturma kapsamında itirafçı oldu. Alacaklarını tahsil edebilmek için iki defa on bin ve on beş bin dolar ödeme yaptığını iddia etti. A G B şirketiyle işlere aracılık ettiği ileri sürülüyor. Soruşturma sürüyor. Altın fiyatları güncel seviyede. On bir Haziran sabahı gram altın dört yüz yetmiş T L, çeyrek altın altı, dokuz yüz kırk T L seviyesinde başladı. Güne hafif yükselişle giriş yapıldı. Piyasalar Haziran ayı faiz ve konut piyasası verilerini yakından izliyor. Kamu işçileri zam görüşmeleri.
Yaklaşık altı yüz bin kamu işçisini ilgilendiren toplu sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Zam oranları, ilk teklif ve uzlaşma süreci gündemde işçi temsilcileri enflasyon karşısında alış gücü korunmalı diyor. Podcast içerik özeti deprem uyarısı ve AFAD verileri. İstanbul'da on dört saatlik su kesintisi E K K toplantısından kira enflasyon mesajı, T C M B'nin faiz kararı takvimi. on dokuz Haziran kaybolan savcının sağ bulunduğu operasyon, Ümit Özdağ'ın duruşma süreci, İ B B bağlantılı yolsuzluk iddiaları altında güncel fiyatlar, kamu işçisi zam görüşmelerindeki son durum, on bir Haziran iki bin yirmi beş, Çarşamba günü öne çıkan gelişmeleri sizlerle paylaştık. Yarın da yeni haberler, kritik gelişmeler ve ekonomi siyaset gündemiyle buluşmak üzere. Hürriyet Podcast'te kulak verdiğiniz için teşekkürler. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aş.